Arkadaşlar dükkandayım. Bir şey bekliyorum. Hayran kalacaksınız. Saat biraz geç oldu ama. Geldi mi? Geldi mi? Bir araba geldi ama o araba mı? Dur bakalım, açacağım birazdan. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Tekrardan herkese merhaba.
Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir haberimiz var.
Bir açıklama gibi her şey iç içe olacak bu videoda.
Evet, biraz <laughs> duygusalız <laughs> ama mutluluktan tabii ki.
Mutluluktan ve çok farklı bir
Tarifsiz bir duygu.
duygu yani. Nasıl açıklanır, nasıl anlatılır?
Şöyle başlayalım. Ailemizi genişletmeye karar verdik. <laughs> Bizim şu anda dünyalar güzeli bir de kızımız oldu.
Evet. Evet.
Çok tatlı.
Çok tatlı bir şey. İnanılmaz bir şey. Yani nasıl anlatılır ya? Ben dün geceden beri zaten uyuyamıyorum.
Hey, o kadar heyecanlıydık ki.
Kızımız dün geldi. Ben gittim almaya. Çocuk Esirgeme Kurumu'ndan.
<laughs>
<laughs> Çok güzel bir duyguymuş ya. Ben daha önce tatmadım ama gerçekten inanılmaz bir duyguymuş. Öyle bir sevgi, öyle bir nasıl anlatılır duygusallık, öyle bir ya bir günde aşık mı olunur ya?
Biz
Olunurmuş yani, oldum. Bir sana iki ona.
<laughs> hep düşünüyorduk aslında. Ama hani cesaret mi desem, cesaret etmek de değil, zamanı gelmemişti demek ki.
Yani zamanımız da yoktu. İkimiz de çalışıyorduk. Artık gözü kararttık.
Evet.
Ailemizi biraz genişletme kararı aldık.
<laughs> Evet.
Dün de bunu yaptık yani. Gerçekleştirdik.
Gerçekleştirdik.
Bundan öncesinde odasını kuruyorduk. Kurduk, ettik. Her şey hazırdı.
Evet.
Sadece yavrumuzu bekliyorduk.
<laughs> Hazır olmasını.
Ve o da geldi.
Şu anda keyfi yerinde uyuyor.
Dur bakayım.
Sizinle tanıştıralım.
Dur bakayım.
Uyuyor mu? Şöyle ikimiz bir.
Tanıştıracağım.
İkimiz bir böyle elimizle tutup.
Bence onu tek tanıştıralım.
İşte güzel kızımız Latte.
Merhaba.
Merhaba da teyzelere, amcalara, abilere, kardeşlere.
Merhaba. Hadi gel oturalım. Hadi gel oturalım. Tamam. Tamam babam.
Güzel kızımız Latte'miz aramıza katıldı.
Ben dün işten çıktıktan sonra hatta biraz geç çıktım. Hatta onların da videosu var. Birazdan koyarım onları. Tuğba, annem, yengem, abim, çocuklar deliriyordu dünden beri. Akşam saat 9'da geldi.
Ben gittim şeylerini aldım daha öncesinde, ne derler? Kumunu, maması, yok bir mamasını almamıştık, hatırlıyor musun?
Evet, <laughs> heyecanlı.
Her şeyini aldım. Yatağından o taşıma çantasına, oyuncaklarına, her şeyi aldım.
Oyuncakları.
Kediyi aldık, mama yok. <laughs> Mamayı unuttuk o kadar heyecandan.
Koştur koştur.
Şöyle öne getirsene aşkım, gözüksün.
Gelmiyor ki.
Bu bizim cinsimiz British Long Hair. Uzun tüylü olacak. Biraz da anne ve babasının da fotoğrafını gösteririm size. Müthiş kediler. Babası zaten SCR ödüllü. Yarışmalarda falan gerçekten.
Göreceksiniz, yüzü annesine benziyor ama rengi babası.
Rengi baba. Gözler mavi zaten. Yeşile dönecek gibi ama gözler.
Gözleri sana çekecek aşkım.
Babasına çekecek.
Ama benim gibi de kocaman.
Allah'ım. Getir getir. Böyle çok oyuncu. Yani ilk gece ama korkuyor korkuyor.
Yalnızlığı sevmiyor yalnız. Tek başına bir odada durmaktansa bizim olduğumuz yerde kalıyor.
Korkuyor bak, korkuyor. Hoppa. Evet, dün gece yatak odamızda kaldı. Çocuk bakmak aslında hem eğlenceli hem zormuş. 3 kere kalktım.
Evet.
Tuvaleti mi gelir? <laughs> Acıkır mı, susar mı? Anam yattı buraya.
Ya daha yeni olduğu için yerlerini bulamıyor.
Evet.
Kumunun yerini bulamadığı için bir sefer miyavladık.
Aldığımız arkadaş mesela öncelikle dedi, yatak odanızda belli bir süre kalması lazım ki oraya alışsın.
Bizi anne baba olarak görsün.
Ondan sonra evet, şimdi annesinden ayrıldığı için bizi anne olarak, anne baba olarak, daha büyük bir anne baba, babaanne, dede olarak görüyormuş.
Bu arada yanlış anlamayın, biz ayırmadık. Annesi artık çok fazla yavruladığı için birkaç tanesini dışlamış. Bu da dışlanmış bebişlerden.
Evet. Yani bir arkadaşımla denk geldim. Abi dedi böyle böyle dışladığı için dedi vermeyi düşünüyorum dedi. Baksana. Hemen sarıl.
Ay, ya bu dışlanır mı arkadaşlar?
Her neyse öyle artık ailemizde 4 kişiyiz. Girayımız var.
Giray çok sabırsızlıkla bekliyordu.
Bu lattemiz, bir de ikimiz 4 kişi olduk.
<laughs> Evet.
Yani bir kız bir oğlumuz oldu.
Evet aşkım. Bir kız bir oğlumuz oldu. Birazdan ailemizin ilk tepkilerinin görüntülerini izleteceğiz size de.
Aa. Evet, dün akşamdan görüntüleri ben birazdan koyacağım. Ama ilk önce ben tanıştım.
Delirdiler, çıldırdılar.
Önce ben tanıştım. Sonra arabayla ben getirdikten sonra Tuğba'ya şey dedim. Aşkım dedim, sen sadece kediyi al, ben eşyalarını da alacağım yanında dedim. O yüzden Tuğba'yla tanışmasını çekemedik.
Evet. Çekemedik çünkü sevmekten fırsatım olmadı. Böyle direkt kucağıma yattı, kalbimin sesini dinledi.
Öyle. Bu da güzel bir açıklama ve evlat edindik videosu olsun.
<laughs> Evet.
<laughs>
Çok heyecanlıyız. Hala çok heyecanlıyız. Çok mutluyuz. Bir de huyu çok tatlı. Yalnız uyumuyor. Biz neredeysek orada.
Ha, yanımızda gece kalkıyor, miyav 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 kalkıyor. Koyuyorum şeye, mama kabına. Yiyor, geri yatıyor.
Birazdan görüntülerini izletiriz. Halıya basmıyor. Henüz halılarımız tüylü ya, huylanıyor galiba.
He, halının kenarlarından.
Kenarlardan kenarlardan. Bak bunda sıkıntı yok. Buna basıyor.
Buna basıyor mu? Onlara basmıyor.
Onlar peluş ya. Onlara basmıyor.
Yatışa bak. Maşallah. Böyle bir
Arkadaşlar bir cana yuva, eğer tabii ki gerçekten sorumluluğunu alabilecekseniz, bu arada altını çizelim. Hani bir heves değil. Bir cana yuva olmak çok güzel bir duygu.
Bir de böyle bir şeye.
Bir de ömür boyu bebek kalacaklar. Daima masumlar.
Kıyamıyorum ya. Böyle aslanla Miro böyle şey yapıyor böyle. Seveceğim diye böyle hani onun daha bebek olduğunu bilemiyorlar. Biraz sıkıyorlar.
İçi gidiyor.
İçim gidiyor böyle, Allah'ım diyorum bir şey mi olacak diye.
<laughs> Gece boyu da korkudan uyuyamadık. Hani yanlışlıkla üstüne
Hani kalkarken basarız bir şey olur. Allah korusun, uyuyamadım zaten. Böyle böyle alışacağız birbirimize.
Evet.
İlk gecemiz güzel geçti.
Yatak biraz yüksek ama bu koltuktan güzel atlıyor.
<laughs> Buradan atlıyor. Yatak odasından biraz korkuyor yatağından.
Birazcık daha büyüsün ona.
Öyle bakalım arkadaşlar. Şimdi ben size ilk tanışma videolarımızı göstereyim. Daha sonra görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Görebilir miyiz? Allah'ım kurban olurum. Evet geldi. Merhaba. <gasps> Hadi bakalım.
Pis pis pis.
<laughs> Ben bugün bütün malzemeleri aldım.
Kuzum.
Ne unuttum biliyor musun?
Neyi?
Mamayı. <laughs> Şimdi aradım pet shop'u, dedim kapatmayın geliyorum.
En mantıklısı çünkü mama önemli.
Evet evet.
İster istemez il dışından geldi.
Tuna'ydı değil mi isim?
Evet Tuna.
Hoş geldin.
Tanışma memnun oldum Gürcan Bey.
Ben de çok memnun oldum. Çok güzel, çok güzel.
Kuzum. Kuzum benim.
Kanalımızdan, Tuğba Gürcan kanalından devam. Allah'ım güzelliğin görüntüsüne bakar mısın? Allah'ım nasıl bir şey? Ya <laughs> kıyamam, çok güzel.
Çok tatlı.
Her zaman izleyebilirsin. Oğlun emin ellerde. Pardon, kızın, kızın, kızın.
Olsun. Önemli değil.
<laughs>
Kızım benim.
Merhaba. Ben senin artık babanım. Sen çok güzel bir kedisin. Kıyamam sana. Hadi evimize gidelim. Annenle tanış. Latte. Piş, piş, piş. Bak bakalım. Adam kurban oluyorum ben sana. Hadi gidelim. Bugün her şeyini aldık biz senin. Bütün malzemelerini taşıma kabına kadar. Ama ne unuttuk? Mama unuttuk. Senin için özel pet shop'u açtırdım ben. Şimdi pet shop'tan mama almaya gidiyoruz, tamam mı? Hadi gidiyoruz. Hazırlan. Hoşça kal. Allah'ım.
Bu ne ya Gürcan, bu ne ya?
3 tane bebek yan yana.
Bu ne ne?
Ay uyuyacak Tuğba kokunla.
Şey anne gerçek bir bebek gibi değil mi? Gerçek bebek değil mi?
Aynen.
Bak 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 bak.
Ay yerim seni
Allah'ım
Çok
ben.
şurata bak şurata.
sıcakkanlı ama.
Evet.
Çok sıcakkanlı.
Mavi gözlüm benim latte.
Yavaş. Aslan titriyor. Sakin sev aslan, sakin. Titreyerek seviyor.
Oyuncak.
Allah'ım yatağı da var kız.
Evet, yatağı
Korkar ama yavaş.
O ayrıca çek.
şey de oluyor anne. Böyle hani kışın daha büyüdüğünde içine girebiliyor.
Oo, yatakları var. Oo, çok güzel.
Hayır Mira, Mira öyle yapma amcam.
Sakin. Mira yavaş yavaş.
Gözlerini çekme, tamam mı amcam?
Yavaş annem, daha yeni doğmuş
Ay çok güzelmiş.
Daha bebek o, senden bile küçük, aslandan bile küçük o.
bu bebek daha. Bak bak.
Alın oraya koyun yatağına.
Heh.
Gürcan al.
10 gün sonra güçlenecek.
Koyun içine de.
Sizinle
Evet.
Koy bakalım Tuğba.
beraber ve oyunlar oynayacak.
Hadi tamam, sakin koyalım.
Ama bastırmak yok çocuklar, tamam mı?
Heh, yavaş bak, korkabilir, tamam mı bak.
Korkar da.
Tırnaklarını çıkarttı.
Korkuyor zaten.
Hoş geldin
Bebek daha bebek.
Hop hop.
ailemize.
Dur bir dakika.
Yok.
Bismillah. Hop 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 hop.
Allah'ım.
Tamam, sakin. Sakin böyle.
Al
Böyle. Heh.
Ne yiyecek Gürcan?
mamasını da almış.
Anam.
Mamasını aldım şimdi gelirken.
Ya anam tüyleri çok pofuduk.
Bugün her şeyi aldım anne. Her şeyi aldım. Yatağını, taşıma kutusunu.
Anne.
Mamayı unuttuk.
En önemlisi.
<laughs>
Ben seni koynumda uyuturum ya.
Aşkım bu arada yatak odamızda kalması gerekiyormuş. Ayrı odaya koymamamız gerekiyormuş.
Aa, bebek gibi.
Korkar çünkü.
Bizi anne olarak görmesi gerekiyormuş bu sebeple.
Tabii.
Ay ben koynumda uyuturum ki zaten. Pabucun damda Gürcan Bey.
Baksana.
Tamam. Ne çekileyim lan? Nereye çekileyim?
Anne.
<laughs> Paylaşamıyorlar kediyi.
Hop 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 hop.
Şimdi bizden çıkmaz bunlar.
He? E tabii canım yani.
Bunlar bizden çıkmaz.
Sizden çıkmazlar.
Baksana nasıl
<laughs>
Ben de çıkmam.
duruyor.
Onları bırak, ben de
<laughs>
Vallahi.
sizdeyim artık.
Ben şimdi eşyaları getireyim biraz daha.
Ay çok tatlı.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, lattemiz yatak odamızda bizimle beraber uyuyor. Ay çok tatlı maşallah. Anneciğim birazcık ürkeyiz. Ama alışacağız değil mi annem? Değil mi yavrum? Değil mi baby? Biz Mira Kuş'la börek yapıyoruz değil mi Mira Kuş? Hadi bakalım. Bu tatlı biberden bir kaşık koy içine. Hop. Aferin benim kuzuma. Şimdi koy. Şimdi ah, bir tane de bundan koy bir kaşık. Ay, aferin. Hop.
Ne yapıyorsunuz?
Börek yapıyoruz.
Hadi bakalım.
Bu tuzlu.
Şu tuzu almak zor. Bunu ben koyayım. Bakalım patateslerimiz yumuşadı mı? Bak şimdi sana Mira pratik bir maydanoz doğrama tarifi göstereceğim. Hatta maydanozu bile sen doğrayacaksın.
Aha.
Evet.
Öğrenecek mi?
Öğrenecek. Ay.
Eline dikkat. Oo, number number.
Mira'yla maydanoz doğramaca.
Aslan'a vereyim mi?
Hiç durmasın sonra. Kapat aşkım buzdolabını. Mira şimdi bunu ne yapacağız biliyor musun?
Hmm.
Makasla keseceğiz. Kes. Sen makas kullanmayı biliyorsun artık değil mi? Kes. Minicik minicik.
Yiyecek mi?
Hop.
Aslan.
Ah, başardık. Bu birazcık zormuş. Şunu ben yapayım. Karıştırmayı senle yaparız, olur mu?
Ben karıştırırım.
Evet. Şimdi bunun içinde neler var? Say bize Mira. Maydanoz.
Maydanoz.
Kaşar rendeledik.
Kaşar rendeledik.
Karabiber.
Karabiber.
Tatlı toz biber.
Tatlı toz biber.
Tuz.
Tuz.
Ve patates de ekleyeceğiz. Çünkü patatesi çok sever Miroş. Değil mi? Hı hı. Nefis olacak teyzeleri. Çıtır çıtır. Çıtır çıtır. Anneye de kaldırırız biraz, anneyle babaya da. Yoksa onların da canı çeker. Arkadaşlar böreğim de böyle oldu. Bilseydim tepsi böreği yapardım. O kadar kabardı, o kadar kabardı, çıtır çıtır oldu ki.
Çok güzel oldu. İç harcını biraz fazla <laughs> koymuşum. Buralardan birazcık taştı. Bu benim ilk deneyimim. Bir dahakine eğer tadı da güzelse görüntüsü kadar tarifini de veririm. Bunu kuzularımla beraber yaptık. Mira'nın da Aslan'ın da eli değdi. Bize afiyet olsun. Hoş geldin anne.
Hoş bulduk kızım, hoş bulduk.
<laughs> Bakın arkadaşlar, her gelmeye annemin eli <laughs> boş değil. Çok güzel oldu.
Nazar boncuğu, mavi boncuklar taktım buna da.
Mavi mavi boncuklu.
Vallahi evet, hem dışarıdan da görünür.
Tam yerini buldu ama anne ya. Çok güzel oldu.
Bununla beraber bu da çok şahane olmuş.
Evet, bu da çok şık ama bu çok güzel oldu.
Çok güzel. Evet, nazar değmesin.
Amin.
Vallahi kahvelerimizi de yaptım. İçtim ben zaten, bitti.
Yaptık. Nasıldı anne bu Antep fıstıklı değişik?
Şey gibi, sütlü kahve gibi geldi bana.
Aynen öyle.
Hafif geldi. Biz Türk kahvesine alışıkız ya.
Bir de ondan yaparız. Bizi kesmez bu.
<laughs> Vallahi bugün kalkmış Ceylan daha börek yaptı işte, fırına koydu o da şimdi.
<laughs> Miray'la yaptık anne, sen görmedin.
Ha, ben aşağıda biraz işim vardı. Onları önden yolladım. İkisi bir nasıl koşturuyorlar.
<laughs>
Bir de bu arada haberi verdiniz mi?
Yok, vermedik anne, daha sürprizli.
Yeni üyeleri olacak.
<laughs>
Eve yeni üyeleri olacak Ceylan'la Gürcan'ın. Hadi siz beklemede kalın, ben söylemiş olmayayım. Onlar kendileri söyler.
Biz bir tane daha kahve yapıp geliyoruz.
Tamam.
El sallayalım mı? Kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı, beğenmeyi, hype puanı vermeyi unutmayın. Artık 100 bin olmak istiyoruz değil mi teyzesi?
<laughs> Çok güzel.
Söyleyecek misin teyzelere sen de miyav miyav?
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.